Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar. Cumartesiden sizlere beş tane kıran kırana geçecek mücadele yorumlayacağız. Maç öncesi tercihlerimizi birazdan paylaşacağız. Sizler de videomuzu beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Ee, ücretsiz Telegram grubumuza hala katılmayanlar varmış. Onlar da sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp gün içerisinde canlı oynanan maçları tamamen yorumlarımızı, analizlerimizi paylaştığımız grubumuza katılabilirsiniz. Grubumuz tekrardan hatırlatalım, ücretsizdir. Evet, hoş geldin Yapı. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Keşke oyun herkese selamlar arkadaşlar. Evet, hafta sonuna e, size toplamda beş tane maç yorumlayacağız arkadaşlar. Bomba gibi tahminlerle sizlerle birlikteyiz. Bu arada videoya like ve yorumlarınızı, maçlarla ilgili tahminleriniz varsa onlara da e, yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Bahisler açısından şimdiden herkese bol şanslar.
Teşekkürler ve dostlar bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Ee, günün teklisi e, tercihleri yine kayıpsız şekilde kazandırmaya devam ediyor. yüzde seksen beş başarı oranıyla gidiyoruz. Aylık baktığımızda so-, tek tek bakarsak da son altı tahminde hepsi de geldi full olarak. Bu haftada hafta sonunda da yine tahminlerimiz olacak ama bunları kanala abone olup bildirimi açık olan dostlarımıza özel olarak paylaşıyoruz. Bunu Bunun için, e, abone olup bildirimi açmayı unutmayalım. Evet, ilk maçın analizine geçelim. İlk maç, e, Borussia Dortmund Holstein Kiel karşılaşması olacak. Gerçekten, e, Borussia Dortmund'un özellikle mutlak kazanması gereken bir maç. Şampiyonlar Ligi'ni zorlamak isteyecek. Nasıl bir, e, tercihe gittin Gempter burada?
Evet ya, artık Bundesliga'da son maçlara doğru girildi, girildi arkadaşlar. Bu oynanacak maçlar son maçlar olacak. E, Ligde şu an için Dortmund üzerinde baktığımız zaman Dortmund beşinci sırada bulunuyor arkadaşlar. E, tabii ki de biliyorsunuz ilk dört sıra Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. E, tabii ki de ilk üç ve dörtte Frankfurt ve Freiburg var. Aralarında, aralarında da fazla bir puan farkı yok arkadaşlar. Ha, olası ki buradan bir galibiyet alması durumunda e, tabii ki de üst sıra üç, üst üçten ve dörtten e, Frankfurt ve Freiburg'dan bir puan kaybı olursa arkadaşlar e, Dortmund takımı Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. E, tabii ki de onlar adına da önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. E, son maç performanslarına da baktığımız zaman zaten arkadaşlar maçlarında e, dört buçuk üstü bile rahat bir şekilde geldiğini görebiliriz. Özellikle de arkadaşlar maç analizi e, yapacak olursa Dortmund üzerinde ilk yarılara da bayağı hızlı başlayan bir Dortmund takımı var. Ya bu maçta da açıkçası ben e, ilk yarıda hızlı başlayacaklarını düşünüyorum. Gol ve goller bulabilirler. Holstein Kiel açısından baktığımız zaman Holstein Kiel'in de arkadaşlar şu an için e, küme düşme hattında olan bir takım. Zaten şu an için küme düştüler. Onların da herhangi bir amacı yok arkadaşlar. Kesinlikle bu maç Dortmund takımı üzerinde kuracaktır bence. E, dediğim gibi az önce ilk yarıdan gol ve goller beklediğim için ilk yarı bahisine gideceğim. İlk yarı bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercih ederim.
Evet, ilk yarısının gollü geçmesini beklediğimiz bir karşılaşma. İlk yarı bir buçuk üst tercih dostlar. Hemfikirsek bol şanslar dileyelim. Evet, ikinci maçımız Leipzig-Stuttgart mücadelesi. Ee, burada da yine Avrupa Kupalarına mücadele yolunda önemli bir maç özellikle Leipzig açısından. Nasıl bir tercihe gittin Gambler burada?
Evet, yani az önce zaten Dortmund'u yorumladık. E, Şu an içinde Leipzig arkadaşlar ligde yedinci sırada bulunan bir takım. E, Biliyorsunuz ilk altı sıra Avrupa'ya gidiyor. Şu anda da e, altıncı sırada bulunan bir Mainz var. Leipzig ise yedinci sırada. Mainz'da şu an için e, puan olarak aynı puandalar arkadaşlar. Mainz'in de bu hafta son haftasında Leverkusen'le maç yapacaklar. Orada da bir puan kaybı yaşarsa arkadaşlar olası ki de Leipzig e, bir galibiyet alması durumunda tabii ki de ilk altıya e, girebilir. E, hatta beşe de girebilir. Dortmund sıkıntı yaşarsa o da çok büyük sürpriz olur diye düşünüyorum. E, ilk altı için tabii ki de Leipzig bu maça bayağı istekli çıkacaklar, çıkacaklardır arkadaşlar. E, yani iç sahada da oynayacaklar. Onun da vermiş olduğu bir güven olacak. Bu maçta ben Leipzig takımı tarafından tabii ki de gol ve goller bekliyorum. E, Stuttgart üzerinde baktığımız zaman Stuttgart'ın e, şu an için herhangi bir amacı yok arkadaşlar. Ama maçlarında en az e, bir gol atmayı bile, bilen takım. Yani deplasman karnesi de baya güzel açıkçası. Burada Leipzig'e karşı gol bulabilirler mi? Tabii ki de bulabilirler. Ama bunu candan takip edip değerlendirebilirsiniz. E, Leipzig'in maçı kazanmak zorunda olduğu için arkadaşlar ev sahibi tercihine gideceğiz. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihdir. Ekstra olarak da arkadaşlar günün güven veren birinci bahisidir. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.
Evet, e, ev sahibinin gollerine güveniyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst dedik. Aynı zamanda günün ilk güven tercihi oldu dostlar. Evet, bir diğer karşılaşmamız için Sırbistan'a gideceğiz. Novi Pazar Kızılyıldız mücadelesi. Ligin e, domine eden Kızılyıldız bu maçta kazanır mı? Ne diyorsun? Yaptır.
Evet, açıkçası şu an için e, ligde baktığımız zaman arkadaşlar ilk yüz sıra Avrupa'ya e, gidiyor. Kızılyıldız zaten puan farkını aşmış durumda arkadaşlar. Maçlarda açıkçası baya güzel geçiyor. E, hem gol atıyorlar hem de gol yiyorlar. Son beş maçına baktığımız zaman arkadaşlar e, hem gol atıp hem gol yediklerini görebiliriz. E, tabii ki de burada rahat futbol sergili Kızılyıldız minimum bir gol bulabilir. Atacağını düşünüyorum ben. Burada orana gittiğimiz için arkadaşlar Novi Pazar üzerinde baktığımız zaman e, Novi Pazar adına tabii ki de önemli bir maç arkadaşlar. İlk üç için önemli. Şu an için e, ligde beşinci sırada bulunuyorlar. elli puanları var. E, Belgrad ise üçüncü sırada elli üç puanı var arkadaşlar. Yani burada üç puan alması takdirde tabii ki de e, üst sıradan da takımlar puan kaybederse arkadaşlar ilk üç için e, önemli bir adım atmış olacak Novi Pazar. Ee, burada ben e, Novi Pazar'ın da son maçlarına baktığımızda arkadaşlar e, maçlarında e, tüm maçlarında en az bir iki gol bulduğunu görebiliriz. E, Kızılyıldız da son maçlarında gol yiyor. Burada ben Novi Pazar'ın golüne gideceğim. Yani ev sahibi sıfır buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için e, kombine tercihleri arkadaşlar. E, ekstra olarak da şunu belirteyim. E, Ben Novi Pazar'dan e, tabii ki de bu sürpriz seçenektir. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği de bekliyorum. Baya baya yüksek oranlar var arkadaşlar. Bu maçı da kazanma imkanı var. Tabii ki de bunlar çok sürpriz tercihlerdir. Sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, burada ev sahibinin bir golü gerçekten çok değerli. Biz de bu tercihe gittik. Ee, riskli tercih olarak da ev sahibi bir buçuk üst tercihini de alabilirsiniz. Evet, dördüncü maçımız e, Zagreb, Dinamo Zagreb ağırlayacak. E, burada hangi tercihe gittin Gambler?
Evet, yani Hırvatistan Ligi'ne baktığımız zaman şu an için Dinamo Zagreb ligde ikinci sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Rijeka ise birinci sırada, aralarında bir puan gibi bir fark var. Tabii ki de birinci lig için kapışıyorlar arkadaşlar. Ee, burada e, Zagreb üzerinde zaten baktığımız zaman maçlarında gol ve goller attığını görebiliriz. Özellikle ilk yarıları bayağı bir etkili oynayan bir Zagreb var arkadaşlar. Ee, tabii ki de şampiyonluk için e, bu maçta bence e, ilk yarıdan işi bitirmek isteyeceklerdir kesinlikle. E, bunu düşünüyorum. İlk yarı hızlı başlayacaklardır. Dolayısıyla da Zagreb takımı tarafından ilk yarıda gol bekliyorum. E, Lokomotiv Zagreb takımı üzerinde baktığımız zaman ligde şu an için herhangi bir amacı olmayan bir takım arkadaşlar. Yani ligden de düşmüyor. E, şu an için zaten en üstün, e, en altın bir üstündeler. Onlar adına herhangi bir beklentim yok. Dediğim gibi Zagreb'in ilk yarıyı ben önde kapatacağını düşündüğüm için, ilk yarıda gol beklediğim için ilk yarı iki tercihine gideceğim. Bu maçta da bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet dostlar, burada Dinamo Zagreb'in e, ilk yarıdan e, galibiyeti alacağını düşünüyoruz. Yani ilk yarıya Dinamo Zagreb kazanır tercihini öne çıkardık. Son karşılaşmamız Fransa Lig birden. E, herhalde bu, bu akşamın e, en güzel maçlarından birisi olacak. Çünkü her iki takımın da hedef maçı, e, her iki takımın da kazanması lazım. E, inanılmaz bir mücadele bizi bekliyor bence Gambler. Sen hangi tercihe gittin?
Evet, yani senin de söylediğin gibi günün e, güzel maçlarından birisi bence son maçlar oynanacak arkadaşlar. Bu arada Fransa'da. Evet, Strasbourg üzerinde baktığımız zaman şu an için ligde altıncı sırada bulunan bir takım. Zaten ilk altı sıra Avrupa'ya gidiyor arkadaşlar. Bununla hemfikiriz. Ama arkadaşlar arkadan takip eden bir Lyon var. E, elli dört puandalar. E, Strasbourg ise elli yedi puanda. Yani olası ki burada bir mağlubiyet almaz durumunda Lyon galibiyet alırsa tabii ki de E, Lyon takımı üste çıkabilir arkadaşlar. E, onlar adına da e, tabii ki de önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani maç istatistiksel anlamda baktığımız zaman da genelde arkadaşlar Strasbourg'un maçları bayağı gollü geçiyor. Yani gol atıp gol yemeyi seven, seven bir takım. Son beş maçında da e, dördünde iki buçuk üst seçeneğinin geldiğini görebiliriz. İç saha performansları da bayağı güzel. Yani minimum iki gol atma istatistiğine sahipler arkadaşlar. Tabii ki de ben burada Strasbourg takımı adına Avrupa için gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum.
E, Le Havre üzerinde baktığımız zaman o da e, şu an için e, küme düşme hattının en üstünde bulunan takım arkadaşlar. Yani kümede kalmak için bu maça çıkacaklar. E, Le Havre de bence elinden geleni yapacaktır. Nitekim de arkadaşlar son maçlarına baktığımız zaman maçlarının beş maçın arkadaşlar son beş maçın beşinde de gol, gol yiyip yani gol yiyip gol attılar. E, K G var seçenekleri geldi. Burada da önemli bir maç olduğu için arkadaşlar Le Havre'nin de en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani K G varını da siz canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Bizim oynayacağımız maç önü kombinemiz ise arkadaşlar iki buçuk üst seçeneğidir. Yani en az üç gol bekliyorum. Bu da bizim için e, tabii ki de günün güven veren ikinci bahisidir. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.
Evet, günün güven veren ikinci bahise geldi. E, maç genelinde iki buçuk üst tercihine gittik dostlar. Hemfikirsek bol şanslar. Günün iki tane güven tercihi karşılaşması var. Strasbourg, Le Havre e, ve e,
Leipzig.
Leipzig Stuttgart maçı. Evet dostlar, e, bu iki maçın tercihlerine eğer atladıysanız tekrardan dinlemenizi tavsiye ederim. E, aynı zamanda günün tercihi de e, YouTube'da Shorts olarak paylaşacak dostlar. Onu da ayrıca takip etmenizi e, tavsiye ederim. Çünkü uzun süredir e, kayıpsız şekilde devam ediyoruz orada da. Hadi bakalım bu hafta sonunda full çekmek için birlikte olacağız. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, yani toplamda beş maç yorumladık. Liglerin sonlarına doğru yaklaştı. Önemli maçlar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, tabii ki de oranları bir tık düşürmüştür ama net güzel bir bahisler olduğunu düşünüyorum. Umarım e, bu videoda da full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar. Bu arada da arkadaşlar e, video başında söylediğim gibi like ve yorumları sizlerden bekliyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet dostlar, like ve yorumları atalım ve mobilden e, takip eden dostlarımız da yorum kısmını e, sağa doğru kaydırdığı zaman hype puanı var. Ona da bize desteklerseniz çok seviniriz. E, Pazar videomuzda devamı YouTube'da olacak dostlar. Yani yarın olacak. Takipte kalın. Hoşça kalın diyorum.